Arkadaşlar hepinize Hurdalık serisinden yeni bir videodan merhaba. Copart'tayım yine. Bugün iki tane araba bakacağız arkadaşlar. İkisi de spor araba olacak. Merak ettiğim iki güzel araba. Bir tanesi GTR, diğeri Corvette arkadaşlar, 2015 model ve GTR 2017 model. İki arabaya bakmak için şu an Copart'a geldim. Burası ilk kez geldiğim bir lokasyon ama daha önce benim kaza yaptığım kendi arabamı da buraya getirmişlerdi. Buradan daha önce araba almıştım. Bildiğim bir yer arkadaşlar. İçeriye şimdi girdim. Yeleğimi de giydim. Birkaç araba çekeceğim. Şu an free'yim. Tamamen gezen tavuk gibi gezeceğim içeride. Beğendiğim arabaları size göstereceğim. İhalesine gireceğiz birlikte. Bakacağız kaç paraya satılıyor. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar içeride gezerken bir tane S65 gördüm. AMG gerçekten felaket bir araba arkadaşlar. Felaket bir arabaymış daha doğrusu. Bu araba vandalizm olmuş. Vandalizm demek yani bu arabaya arkadaşlar şey yapmışlar. Bu niye kapanmıyor şimdi? Niye kapanmadı? Evet, çünkü vandalizm olmuş. Bu arabaya arkadaşlar saldırı düzenlenmiş. Görüyorsunuz çizikler, böyle anahtarla falan çizmişler arkadaşlar arabaları. Şurada bir tane Ukrayna bayrağı var. Ukrayna amblemi arkadaşlar. 3 diş deniliyor buna. Bu arabayı ben size yorumlayayım. Nasıl saldırılmış bu arabaya tahmin ediyorum sadece. İçerisine gördüğünüz gibi arkadaşlar komple köpük sıkmış. Görüyor musunuz? Ukrayna bayrağı da burada. İçeriye komple köpük sıkmış. Yani bu araba yanmamış ya da bu arabaya herhangi bir kaza olmamış arkadaşlar. Bu arabanın sahibi olan hanımefendi büyük ihtimalle arkadaşlar kocasına ya da erkek arkadaşına arabasını çok sevdiği için böyle bir suikast girişiminde bulunmuş. Artık adam kadını aldattı mı, kadını üzdü mü, ne yaptı bilmiyorum ama sonuç bu şekilde arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu benim yorumum. Bu arada bugün Dünya Kadınlar Günü. Tüm dünyadaki emekçi kadınlara kutlu olsun arkadaşlar. Kadınları üzmeyin, yoksa başınıza böyle şeyler gelebilir. Güzel bir Mustang. Arkasında güzel bir tane Porsche, bir Tesla, güzel bir Cadillac. Bu arabalar çok popüler arkadaşlar. Güzel bir tane Jeep burada. Jeep'leri çok seviyorum ya gerçekten. Güzel bir paket ama önden yemiş herhalde. Hava yastıkları falan patlamış. Bir Audi burada. Burada bir tane Dodge mu bu? Motosikletler, Tahoe, yanmış arabalar. Şurada güzel bir tane araba. Bizim arabamız şurada bu arada. Burada eski model bir araba buldum. Hemen buna da bakalım arkadaşlar. Göz gezdirelim. Burada bir tane Subaru varmış, efsane. Daha önce bindiğim arabaya çok benziyor ya. Evet, güzel arabalar. Neymiş bu? Chevrolet.
Allah Allah. 1928 modelmiş arkadaşlar. Bugün bakacağımız araba arkadaşlar, ilk arabamız bu Corvette Stingray 2017 model. Bu araba kusursuz arkadaşlar. Hatasız. Neden buraya düşmüş? Açıkçası bilmiyorum. Kaza yok yani arabada. 6.2 litre V8 motor var. Kupe. Bu arabanın fiyatı arkadaşlar 42.500 dolar burada. Tabii ihalede kaça satılacağını göreceğiz bakalım. 58.000 mile'laymış. 10 numara 5 yıldız bir araba arkadaşlar. İnşallah açıktır derken evet, kapalı. Kardeşim niye kapatıyorsunuz ya? Abicim ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Araba kapalı. Yapacak bir şey yok. Arabanın içine giremiyorum yani şu anda. Bu araba için geldim. Şöyle içini göstersem çok da güzel. Tertemiz araba arkadaşlar. Tüh, kötü oldu bu. Yapacak bir şey yok. Devam ediyorum. ATV var. Burada bir tane BMW 328 galiba. Onun da hava yastığı falan pert olmuş araba. Genelde burada arkadaşlar böyle parça falan almak isteyen arkadaşlar oluyor. Ticaretini yapmak isteyenler. Yani bütün arabayı değil de parçası için almak da etkili olabiliyor yani. Parçasını da alabiliyorsunuz. Evet, dediğim gibi bu Copart'a ilk kez geldim. Ama şöyle ilk kez geldim. Video çekmek için ilk kez geldim arkadaşlar. Daha önce benim total olan, yani kaza yaptıktan sonra Subaru Forester arabamı buraya çekmişlerdi. O arabayı da ben buradan satın aldım geri. İadesini buradan almıştım. Onu hatırlıyorum. İçeriye girerken şeyi hatırladım. İçerideki kadın aynı kadındı. Rus bir tane kadındı. Oradan hatırladım. Ama dediğim gibi içeriye girip arkadaşlar şey yapmadım yani. Video çekmemiştim daha önce. Ama genelde Copartlar zaten bu şekilde. Hepsi aynı. Açıkçası birisinin gelip beni yönlendirmesini bekleyecektim ama dalmışken dedim ki şöyle hepsini çekeyim. Evet, zitrilyon tane araba var. Hava biraz daha güzel olsa bütün Copart'ı gezip size çekebilirdim. Ama şu anda bayağı bir esiyor. Bayağı bir rüzgar var yani. Ha, şurada güzel bir tane Tesla varmış. Kırmızı bir tane Tesla. Arabanın hiç kazası falan yok gibi duruyor ama kazası yok dediğim araba arkadan kötü bir yemiş. Model X. Ya böyle arabalara üzülüyorum ya. Güzelim arabalar arkadaşlar. Kazalı. Chicago'da çok fazla Copart var. 6-7, 6 tane falan lokasyon var. Yani buradan da şeyi anlayabilirsiniz. Chicago'nun insanları gerçekten araba kullanmasını bilmiyor arkadaşlar. Gerçi Amerika'da da böyleymiş yani. Arabaları çok hor kullanıyorlar. Bir de denetim Türkiye'deki gibi, bizdeki gibi denetimler yok. Yani balans ayarı yapılmıyor mesela burada arabalarda. Ondan sonra bir egzoz emisyon şeyi yok. Var da yani böyle tırışkadan. Ehliyet almak zaten kolay. Arabayı vizeye falan sokuyorsunuz ama kazalı araba vizeden geçebiliyor. Onun dışında yok işte egzoz takmışsın, modifiye yapmışsın, vizeden geçemiyorsun. Böyle bir problem yok yani. Öttür öttür herkes gidiyor yolda.
Güzel bir Mercedes. Total Lost olmuş bu arabada. Enteresan yani. Araba temiz duruyor. Önden bir hasar almış. Bir de arkadan almış. Büyük ihtimalle bunu arkadan vurmuşlar. Önden de dokunmuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi değişik değişik modeller var. Burada. Arkadaşlar bir tane C43 buldum. Gerçekten bu arabaya hastayım. Bu arabayla ilgili diyecek çok şey var. Çok güzel araba. Önden yemiş. Hava yastıkları falan patlamış. Ya of, güzelim arabalara. Böyle arabada Prada faturası falan var. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Böyle içeri girdim mi çıkasım da gelmiyor. Aklıma güzel güzel şeyler geliyor. Güzel güzel arabalar buluyorum. 121 bin mile'da bir tane Jeep var. Büyük ihtimalle GTR özel bir yere ayrıldı. Onu buraya koyduklarını zannetmiyorum. Şurada içeride kapalı bir alan var. Herhalde orada o araba. Ama yolumun üstüne çıkarsa ne güzel olur. Burada bir tane Taycan var. Of, çok kötü olmuş ya. Ne olmuş bu arabaya arkadaşlar? Vallahi güzelim Taycan. Her yeri patlak arabanın. Yazık olmuş. Harbiden haşat olmuş araba. Corvette'i çalıştıracaktım. Biraz sesini dinletecektim size. Maalesef, maalesef arkadaşlar yapamadık. Ama o arabanın ihalede kaç paraya satıldığını size göstereceğim. Onu bekleyeceğiz. Satışını bekleyeceğim o arabanın. Bu arada arkadaşlar 475 beygir Corvette. Türkiye'deki fiyatı da 7 milyonla 9 milyon arasında. Yani çok fazla bulunabilen bir araba da değil, ucuz bir araba da değil. Ama Corvette hastaları da var. Ben de bir Corvette hastasıyım. O yüzden çok istemiştim ona bakmayı, binmeyi. Bu arada arkadaşlar gerçekten de müşterilerim var. Copart'tan araba ya da parça isteyen, bunu da buradan size söyleyeyim. Şurada bir tane Porsche gördüm. Macan galiba. Yandan vurmuşlar. Kapısını bantlamışlar. Açmayayım şimdi. Güzelim araba. Kardeşim ya. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz bu arabalara? Biraz dikkatli kullansanıza kardeşim ya. Bakın arkadaşlar, gerçek söylüyorum yani. Bakın çılgın gibi kullanıyorlar burada arabaları. Yani bir trafik kuralı yok. Akşamları herkes içkili. Değişik yani burada. Ha Türkiye'de mesela hani böyle sopayla iner böyle kavgaya girersin. Burada öyle bir şey de olmadığı için abi insanlar birbirlerine saygısız trafikte. O yüzden böyle kazalar çok yaygın. M6 buldum arkadaşlar. Temiz duruyor bir de. Baksanıza jantlara. İnanılmaz. Abiciğim güzel arabalar. Niye kilitlisiniz siz ya? Gördüğünüz gibi karbon kaplanmış anahtarı. Araba bu şekilde. Arkadaşlar gerçekten çok güzel. 650 Gran Coupe arkadaşlar araba. Ben şimdi bu arabaya bineyim. İlk arabamız bu olmuş olsun. Corvette'i açamadık ama 650 Gran Coupe. Arabada hiç kaza yok. Gerçekten temiz. Ben bir arabanın bilgilerine bakayım. Hemen geri geliyorum. 2014 BMW 650 Gran Coupe'nin içindeyim şu anda. Araba bu şekilde çalışıyor. Arabada hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi herhangi bir ses problemi de yok arabanın. Motorda bilmem ne de. 52 bin, 53 bin mile'daymış arkadaşlar. 4.4 litre 8 silindir bir araba bu. Yani koltuklar falan acayip kaliteli. Komple deri kaplama araba. Böyle fonksiyonları var. CD çalarlı falan. Burada telefon yeri var. Gayet spor bir araba yani. Sadece şurada biraz pislik var. Onun dışında arabada hiçbir sıkıntı göremedim arkadaşlar. Yani şeyi falan bu şekilde çalışıyor. Bütün fonksiyonları tamam arabanın. Arabada herhangi bir kaza da yok. Arabanın arkadaşlar şey yapayım. Motoruna bakalım. Motoruna bakalım, bir de bagajına bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar V8 çift turbo, harika bir araba. Hiç kaza yok. Tertemiz de motor var. Bu araba niye buraya gelmiş bilmiyorum. Burada şasi numarası. Gelmiş galiba.
I need to move this car to get that car in the back.
I'm sorry.
I need to move this car.
Ah, you need to move this car. Ah, okay. Arabayı oraya çekmem gerekiyor dedi. Sen dedi oraya götürür müsün? Vallahi dedim seve seve. Araba dedim kullanılıyor. Evet arkadaşlar, araba şu an çalışıyor. Arabayı ben götüreceğim. Bu güzelim arabayı sürüyorum şu anda. Hurdalıktayız. To here. Evet arkadaşlar, şöyle geri geri sokayım arabayı. Hurdalıkta M6 Coupe kullandım. Arabayı sürmem çok iyi oldu. Daha önce Copart'ta arkadaşlar bir tane Bentley kullanmıştım böyle. Beni dışarıya atmışlardı. Yasak demişlerdi. O yüzden o günden beri hiç böyle araba kullanmadım şeyde. Hurdalıkta. Bu arada geri kamerası çalışmıyor. Evet arkadaşlar. Bu arada acayip güzel bir anahtarı var. Görüyorsunuz full karbon. Yani anahtarı acayip hoşuma gitti. Bu araba Gran Coupe. Bu arabanın fiyatı arkadaşlar 26.000 dolarmış. Dışarıdaki fiyatı bu arabanın 26.000 dolar. 53.000 mile'da olan bu araba bakalım ihalede kaç paraya satılacak? Gerçekten güzel bir araba. Yani nasıl bir sıkıntısı var? Açıkçası birkaç tane motor emisyon uyarı ışığı yanıyor. Başka da bir şey yanmıyor arabada. Yarım depo benzini de var. Şu an satışı yok tabii bu arabanın. Ben bunu bekleyeceğim. Satışı olduktan sonra video çekip size şey yapacağım. Bir de arkasına binelim arabanın. 4 kapı olması da büyük bir avantaj arkadaşlar. Yani bu arada ben arkaya bu şekilde sığmam. Arkada da bu şekilde klima kontrol ayarları. Burada böyle bir tane cebi.
Ondan sonra burada böyle bir tane cebi. Şurada bir tane kolçeği. Kolçekte bardaklık yeri. Bir tane storage'ı. Buradan bagaja da ulaşabileceğiniz bir alan. Ha, yok, bagaj yokmuş. Bagaja ulaşılmıyor mu? Ulaşılıyor. Gördüğünüz gibi büyük de bagajı var. Arabayı sevdim arkadaşlar. Vallahi araba kıyak yani. Rahat bir araba ama bana göre biraz dar tabii bu araba. Koltukların rengi falan çok güzel. Araba bu arada arkadaşlar sedef rengi. Yani şurada kolye buldum. Altın mı la bu? Neyse, almıyorum arkadaşlar. Böyle şeyleri çok buluyorum arabalarda ama sonra vebali bizim boynumuza. Evet, burada stepnesi yok arabanın. Yani araba pırıl pırıl ya. Yani enteresan bir şekilde temiz yani. Anlamadım. Ama elektronik fonksiyonları çalışmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela şey çalışmıyor işte. Arka görüş kamerası, bagaj. O da aküden kaynaklanan herhalde bir sıkıntı var arkadaşlar arabada. Onun dışında arabayı çok sevdim ya. Bakalım. Belki bize de bir gün nasip olur. Neyse, devam ediyorum arkadaşlar. Diğer arabalarda devam. İçeride biriyle karşılaştım. Çekmedim ayıp olmasın diye. Bana bir şey öğretti. Burada dedi ki çalışanlara ihtiyacın yok. Arabaları kendin de bulabilirsin. Arabaların yanında yazan bir numara varmış. Ben ona biliyordum ama ne olduğunu bilmiyordum. Ona göre arabaların Copart'ın etrafında ABC diye numara şey yapılmış, harflendirilmiş. Bir de birden 10'a kadar harflendirilmiş. Yani koordinatlarını belirleyen bir kodmuş bu. Ben bunu bilmiyordum. O yüzden kendin bulabilirsin dedi. Benim gideceğim yerde GTR için bu tarafta. O tarafa doğru gidiyorum. Ama gitmeden gözüme bir tane daha BMW çarptı. 740 ama kazalı, bayağı hava yastığı falan patlak. Hiç bakmayayım arkadaşlar. Gideceğim yön bu yön. Evet arkadaşlar, Subaru Forester. Benim eski arabam, efsane arabam. Gerçekten bu arabayı çok seviyorum. Böyle ileride hobi amaçlı bir tane Forester alacağım arkadaşlar. Size söyleyeyim şimdiden. Burada karşısında bir tane 718 Porsche var. Bu araba da çok güzel duruyor. Az önce baktık zaten buna. Tertemiz arkadaşlar, pırıl pırıl. İçi kahverengi, böyle koyu kahverengi. Gerçekten güzel bir araba. Lot numarası da burada. Bu arabanın arkadaşlar kaç paraya satıldığını ihalede gösterebilirim size. Evet, anahtarı üstünde. Burada bir tane Porsche anahtarı. Bir yedek anahtarı galiba. Çalıştırmaya çalışayım. Çantayla bindik. Biraz şey oldu. Evet, araba çalışmıyor şu anda. Aküsü bitmiş olabilir. Bende starter var ama bu motor büyük olduğu için benim starter bunu çalıştırmaz. Büyük ihtimalle çalıştırmayacaktır. Evet arkadaşlar, bu arabanın şimdi aküsü falan filan nerede, nasıl çalıştıracağız hiç bilmiyorum. Hiç uğraşamayacağım. Devam ediyorum GTR'ı bulmaya doğru. Güzel bir A5 var. Ona da bakalım. Şöyle devam ediyorum. Eski model bir araba var.
Mercury diyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Tekerleğini gördüm. Mercury'yi siktir et Can. Devam et. GTR gösterdi kendini. İnanamıyorum arkadaşlar. Şu an GTR'ın yanındayım. Hurdadaki GTR'ın yanındayım arkadaşlar. Amerika genelinde hurdaya çıkmış 4 GTR'dan bir tanesinin yanındayım şu anda. Arabaya dokunuyorum. Arabaya dokundum. Arabaya dokundum. Umarım bu arabanın kapısı kilitli değildir. Karbon kaput var. Acayip bir araba. Dolu dolu bir araba arkadaşlar. Of. Jant kırmış araba. Araba jant kırmış arkadaşlar. Nasıl bir şiddetli kaza geçirdiyse çok fena vurmuş. Yandan birisi çok fena vurmuş arkadaşlar. Ama GTR gördüğünüz gibi GTR logosu. Hadi bismillah oğlum, bismillah oğlum. Hadi oğlum, hadi oğlum, açıldı be. GTR'ın içindeyiz arkadaşlar şu anda. Araba binilecek gibi değil. Parçalarını içine tıkmışlar arabanın. Ama ben her türlü bineceğim. Koltuktan hava yastığı patlamış. Arkadaşlar şöyle bagaj kapağı falan, karbon bu araba. Dolu bir araba. Şu egzozlara bakar mısınız arkadaşlar ya? Hayvan gibi. Bunun markasını, modelini bilen arkadaşlar vardır. Rengi de böyle füme gri. Çok güzel, çok güçlü. Gerçekten çok kaslı bir araba. Bu araba satışa çıktığı zaman bu arabanın arkadaşlar kaç paraya satıldığını göreceğiz. Büyük ihtimalle ilk ihalede bu araba gider. Yani meraklıları takiptedir bu arabayı. Çünkü artık üretimi durdurulan bir araba. 2017 model arkadaşlar. Nissan GTR Premium 3.8 litre 6 silindir. 36.000 mile'da bu araba. Salvage Certificate, yani hurda sertifikası almış buradan. Bu araba toplamda arkadaşlar 95.000 mile yol yapmış. Pardon, yanlış söyledim. 36.000 mile yol yapmış. Arabanın fiyatı 95.000 dolar arkadaşlar. 2017 model 36.000 mile'da 95.000 dolar. İhale açılış fiyatı da arkadaşlar 26.000 dolardan başlayacak. Nissan GTR arkadaşlar. Efsane GTR. Herhalde hurdalıkta bir GTR videosu çeken ilk kez de benim. Çünkü dediğim gibi çok nadir bulunan bir araba. Gerçekten nadir bulunan bir araba. Yani parçalarını falan içeriye tıkmışlar. Bu pek iyi olmamış ama yapacak bir şey yok. Şöyle daha rahat. Şöyle koltuğunu açayım da öyle oturayım arkadaşlar. Güzel bir temizlik gerekiyor tabii bu arabaya. İçine bineyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, GTR'ın içindeyim şu anda. Gördüğünüz gibi yani bu arabayı efsane kılan şey büyük ihtimalle Hızlı ve Öfkeli filmi diye hatırlıyorum ben. Gerçekten bir yarış arabası yani. Çok dolu ve kaslı bir araba. Tabii şu an araba çalışmıyor. Aküsü boş herhalde. Dediğim gibi bende starter var. Ama bunlar büyük motorlar olduğu için benim starter arkadaşlar büyük ihtimalle çalıştırmayacaktır. Yine de deneyeceğim. İnşallah kaportasını açabildik. Evet, karbon kaporta ama bayağı bir hasar almış arkadaşlar. Abo. Evet dostlar, motor bu şekilde.
6 silindir. Acayip bir motor. Acayip. Yine karbon kapak. Yani motorda hiçbir arıza şu an kusur görmüyor. Tabi bu araba salvage olmuş. Yani yandan yemiş. Büyük ihtimalle frame yamuldu. O yüzden salvage oldu. Ama bu arabanın sahibi ben de olsam, yani böyle bir hasar alan arabamın değerini sigorta şirketinden almak isterim tabi. Ama peşini asla bırakmam. Yani bu arabanın peşini bırakmazdım. Ben olsam sahibi bu arabayı tekrar geri alır ve yaptırırdım arkadaşlar. Yani hangi ümitlerle, heyecanla sahip olunabildiğini anlıyorum bu arabanın. Bu arabayı almak kolay değil. Analizler diyor. Burada parçaları var. Ben arkadaşlar şimdi benim starterla bir elektrik vermeye çalışayım bakayım buna. Dediğim gibi benim starter küçük arabalar için ama gerçi bu yani 6 litreye kadar çalıştırır diye tahmin ediyorum. Bakalım inşallah çalıştıracağız. Ben arabanın çalışmadığını düşünmüyorum ama şu an aküde bir temassızlık var zaten şurada. Deneyelim. Elektrik yok gibi gözüküyor ama. Anahtarı da yok bu arabanın. Anahtarı kim bilir nerede? Anahtar göremedim ya. Ama en azından ışıklarının yanması gerekiyordu. Anahtar yok ama ışıkları da yok yani. Evet, bu arabayı çalıştıramayacağız arkadaşlar. Belli olan bir şey bu. Evet, ya bu yetersiz ya da gerçekten farklı bir problemim var. Neyse, zaten ben bunu çalıştıramayacağımı biliyordum. Arabaya sadece bakmak için geldim. Efsane GTR arkadaşlar. Bu arabayı buralarda görmek kolay değil. Yani keşke bir sesini duysaydık, dinleseydik. Ama sorun değil. Bakalım arkadaşlar bu araba ihalede kaç paraya satılacak? Alıcısı hangi ülkeden ya da Amerika içinden mi gelecek? Onu göreceğiz. Premium bir araba, yani dolu bir araba. Ama iyi de masrafı var yani arabanın. Bütün parçaları falan pahalı. Üretimi durmuş bir araba artık. Dediğim gibi arkadaşlar özellikle ben bu araba için buraya geldim. Uzun süredir takip ediyordum GTR'ları. Benim yaşadığım yere yakın bir yere de gelince hemen bakmak istedim. İlk ihalesine çıkacak araba. Daha yeni geldiği için. Bakalım ne zaman çıkacak. Bugün dediğim gibi Dünya Kadınlar Günü 8 Mart. Umarım yakın bir tarihte çıkar. Ben de bu videoyu çok fazla ertelemem. Çünkü ihalede kaç paraya satılacağını da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde GTR'ın yanından yavaş yavaş ayrılıyorum. Kaportasını kapatayım. Kaportasını kapatayım. Arabadan yavaş yavaş uzaklaşalım. Anahtarının olmaması çok kötü. Çalıştıramamam çok kötü. Yani şu egzoz sesini arkadaşlar size bir dinletmek isterdim. Bagajını açmayı isterdim.
Evet. Yani kırılmış. Hasar da vermek istemiyorum. Zorlamak istemiyorum araba. Özel bir araba çünkü. Bu şekilde arkadaşlar. Bir iki araba daha bakayım. Ama aklım burada kalacak. Maalesef çalıştıramadık. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir tane A5 Quattro. Çok güzel araba ama bu da iyi bir kaza geçirmiş. Hava yastıkları patlamış. Enteresan. Arabada hiç kaza yok gibi duruyor ama. Ne oldu? Uçaktan mı düştü bu ya? Allah Allah. Tertemizli bir araba. Herhalde bir bayanındı. Yani bütün hava yastıkları patlamış arabada ya. Enteresan yani. Dıştan hiç kaza yok. S paket. 6240 mile'da arkadaşlar araba ya. Pırıl pırıl araba. Ya bacım bunu nasıl kullandın sen ya güzelim arabayı. Şuraya bak ya. Baksanıza arkadaşlar ya. Çok güzel araba. Bu da yeni gelmiş belli. Çok temiz duruyor. Yani bütün hava yastıkları patlamış ama motor sağlam. 2019 Audi A5 Premium Plus S-Line arkadaşlar. 32.900 dolar. 62.000 mile'da. 2.0 4 silindir. Enteresan. Yani bakmaya gerek yok, takip etmeye gerek yok. 33.000 dolar ama değeri var. Neyse, buradan çıkıyorum arkadaşlar. Farklı bir Copart'a gideceğim. Size orada da çekim yapacağım. Bu videoyu ve diğer videoyu birer hafta aralıklarla YouTube'a yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım beğeniyorsunuzdur Copart serilerini. Copart serilerinin devamı gelecek. Şu yazılım kursum bittikten sonra ben de araba alacağım arkadaşlar. Zaten iki tane araba aldım ama çekmedim. Çekimlerini yapacağım da size söz veriyorum arkadaşlar. Devam edeceğiz. Hobi amaçlı tabii yapacağım ben bunu. Yani para kazanmak da amaçlı ama. GTR ve Corvette ihale gününden hepinize merhaba. Tam 2 dakika sonra ihale başlıyor arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. Sanki kendi alacakmışım gibi, sanki siz alacakmışsınız gibi arkadaşlar heyecanlıyım. Gerçekten GTR'ı böyle hurdalıkta görmek inanılmaz bir olaydı. Kaç paraya satılacağını görmek de felaket bir olay olacak. Bugün günlerden pazartesi, cuma günü belli oldu ihale tarihi. Hafta sonu nasıl geçti anlatamam arkadaşlar size. İhaleyi kaçırmamak için yani. Çok şanslıyım çünkü Corvette'de GTR'ın ihalesi de arka arkaya olacak. Normalde 250 tane araba var yani listede. Bir tanesi ilk başta başlayıp diğeri sonda başlayınca sonra kaçırabiliyorum böyle ihale anlarını. Daha önce kanalda öyle oldu zaten. Şu an GTR'ın start fiyatı 49.5'tan başlayacak. İnanılmaz yüksek geldi yani bana. 49.500 dolar. Araba gördünüz zaten yani. Karbon özel yapım, işte titanyum egzozlar falan filan çalışıyor zaten araba. Yani fotoğraflarında zaten araba çalışıyor gözüküyor. Bu arada Corvette'de 24.000 dolarda ihalesi. Heyecan yaptım, ellerim terledi. 2017 Nissan GTR Premium arkadaşlar. Michigan'dan 49.5 teklif verdiler. Oregon'dan 49.750, Oregon 50.000. Pennsylvania sırada şu anda 50.500 dolar teklif verecek mi? Vermedi. Bonus time geldi. 50.000, 50.500 dolarda arkadaşlar. Pennsylvania'da sıra verdi.
50.500 Pennsylvania verdi. Texas da girdi işin içine. 51.000 dolar Texas alacak mı arkadaşlar? GTR'ı görüyorsunuz bu şekilde. Pennsylvania 51.500 dolar. 51.500 dolar Pennsylvania'ya gitmedi arkadaşlar. Texas'a 51.000 dolara satıldı GTR. Şu an Corvette'de sıra, 24.000'den açıldı. Meksika 24.100 dolar. Indiana, burada Indiana eyaleti yukarıda 24.000'le başlattı. Florida girdi 24.200. Meksika işin içinde. Zaten bu araba arkadaşlar tamamen çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Bonus time aldılar. Clean title bir de bu araba. Herhangi bir şey yok. Diğeri salvage'dı GTR. Corvette 24.400 dolar. Meksika'da teklif 24.400 verdiler. Yani GTR çok hızlı satıldı. Çok heyecanlanmıştım ama çok hızlı gitti arkadaşlar. Corvette 24.500'e Meksika'ya satıldı arkadaşlar. Alan arkadaşlara hayırlı uğurlu olsun. Umarım bol bol tekile içerler. Tekrar kaza yaparlar. Yani tekrar buraya <laughs> düşer. İnşallah ölümsüz sonuçlanır. Bir şey diyemeyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu tip mükemmel arabalarla tekrar karşınıza geleceğim. Önümüzdeki hafta daha güzel iki araba var. Yani GTR kadar heyecanlı. Benim takip ettiğim bir araba var. Onun ihalesini bekliyorum. Eğer ihale tarihi önümüzdeki haftaya kadar belli olursa ona da teklif vereceğim. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Hepiniz hoşça kalın. Haftaya görüşürüz arkadaşlar.